Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Amin ya Rabbel alemin. Bizim bugünkü dersimizin konusu bir anne veya bir baba hacı adarsa dese ki mesela ben hacca gitmeyi adadım. Fakat daha sonra ömrü yetmeden vefat ederse varislerin üzerine o hac farz mı değil mi? Dersimizin konusu budur. Buna ilgili evvela Efendimizin hadisi. Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bu hadisi İbn Abbas'tan naklediyor. Diyor ki İbn Abbas radıyallahu anhu enne imraten min Cüheynete caet ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekalet inne ummi nezeret en tehücce felem tehücce hatta matet efe ehüccu anha? Kal naam hücci anha. Eraeyti lev kâne ala ummiki deynun ekunti kadiyetahu İqdullaha fallahu ahakku bil vefa. Ravahul Buhari. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Diyor ki Cüheyne kabilesi, kabilesinden bir kadın Efendim Aleyhisselam'a gelerek şöyle dedi. Ya Resulallah, annem hacca gitmeyi adamıştı. Hacca gitmeden vefat etti. Onun yerine hacca gidebilir miyim? Diye soru sordu. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Evet, onun yerine hac edebilirsin. Annenin diyor bir borcu olsaydı, yani annenin başka bir şahısla borcu olsaydı, sen de varis olarak onu ödeyecek miydin? Elbette öderdim. O halde Allah'ın borcunu ödeyin. Allah, Allah'ın borcu ödenmeye en layık olandır. Yani Allah bir kişinin borcunu, yani Allah'ın borcu daha evladır. Bu hadisten dört mezhebin çıkarttığı hüküm. Evet. Birincisi İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel ve etrafındaki cumhur ve birçok Hanefilerin de alimleri bir kadın veya bir bir anne veya bir baba Evet, yani onun ve onun yerine vekil olarak hacca gitmek, evet, esastır. Ve diyor ki bir kimse hacca gitmeyi adar da hac etmeden ölürse çocuğun onun yerine hac etmesi caiz olur ve borcu düşer. Giderse vekil olarak o borcun üzerine düşer. Hadis adanmış hacla ilgili bir nas olup farz olan hac da buna benzer. Yani o nezir etmesi, yani adanmış etmesi, etmemesi ala kulli hal o borçtur, o farzdır. O varisler tarafından onun düşmesi lazım. Çünkü farz da adak gibidir. Fark etmez. Yani adamakla adamamak bir fark yok. Çünkü farzdır. Ayrıca hadiste Efendimiz Selam şöyle buyuruyor. Annenin bir borcu olsaydı onu ödeyecek miydin diye sormuştu ya. Allah borcu, Allah borcu ödenmeye en layık olandır. Malikiler dışında alimlerin hepsi ittifakan bu görüştedirler. İçtihatları böyledir. Yani Hanefiler, Şafiler, evet Hanbeliler. Bu hadis hacda vekillik konusunu ispat hususunda gayet açıktır. Yani başka yoruma gerek yok. İkinci olarak vasiyet etmiş veya etmemiş olsun, hac borcu olduğu halde ölen bir kimsenin yerine varislerinin hac etmesi farzdır. Çünkü hadis haccı da bir borç olarak kabul etmişlerdir. Ödenmesini vasiyet etmemiş olsa bile Şafiler ve Hanbeliler kesinlikle bu görüştedirler. Şafiler ve Hanbeliler. Hanfiler ise işte onlar diyorlar ki yani vasiyet etmesi gerekir. Hanefilerin ölen kişinin kendisinin yerine hac edilmesini vasiyet etmesi şart şartını koşmuşlar. Evet. Ama Şafiler ve Hanbeliler ve birçok alim o vasiyeti şartı yoktur. Varis mutlaka onun yerine gitmelidir. Üçüncü olarak da hadisin zahirine göre vekil daha önce hacca gitmemiş olsa bile diri veya ölü kişinin emriyle onların yerine hac etmesi sahihtir. Hadisin bu manaya delalet, delaleti şöyledir. Efendimiz Selam soru soran kadına kendisinin hac edip etmediğini sormamış. Mutlak olarak gitmelisin diyor. Yapmalısın. Ve haccı borcu Ve hacı borca benzetmiştir. Borcu ödeye, ödeyen kişinin kendisi borçlu olsa bile ölünün borcunu borcu ödenir. Hanefiler bu görüşü benimsemişlerdir. Şafiler, Hanbeliler ise vekil olarak hacca gidecek olan kişinin ileride gelecek olan Şubrume hadisinde dola, hadisinden dolayı kendi haccını yapmış olmasını şart koşmuşlar. Yani İmam-ı Azam'ın içtihadına göre kişinin yani hac etmesi etmemesi şart değildir. İlla yani o vekillik olarak varis olarak gitmelidir. Ama Şafiiler ve Hanbeliler diyorlar ki o kişi hac etmesi, kendisi hac etmesi gerekir. Daha sonra vekil olması, vekil olarak gidebilir. Böyle bir şart koşmuşlar. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Evet, yine Enes radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, şöyle dediğini rivayet eder. Diyor ki İsra yani Miraç gecesinde diyor, tırnaklarıyla yüzlerini parçalayan bazı kavimlerin yanından geçtim diyor. Efendimiz Selam Miraç'a çıkarken, geçerken diyor Cebrail'le beraber bir kavmi görüyor, kendi tırnaklarıyla kendini parçalıyor, yüzlerini parçalıyorlar. Diyor ki Enes diyor ki Efendimiz buyurdu ki ben dedim ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye sordum. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam dedi ki haulâillezîne yagtâbûnen nâse ve yeka'ûne fî a'râdihim. Bunlar insanların gıybetini yapan, ırzlarına dil uzatanlardır. Yani miraca çıkarken bir kavmin üzerinden geçerler, bakarlar ki o kavm kendi tırnaklarına yüzlerini parçalıyorlar. Kim bunlar? Gıybet edenler, başkalarının ırzına dil uzatanlar. Cenab-ı Hak bu kötü sıfattan bütün ehli imanı korusun, başta bizi. Selim bin Cabir radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Diyor ki Selam, Efendimiz Selam şöyle gelerek dedim ki bana bir hayır öğret ki ondan faydalanayım. Şöyle Efendimiz Selam buyurdu. Dedi ki ya Selim, la tahkirenne minel ma'rufi şey'en ve in tekelleme ahâke ve ente munbasitun ileyhi vechuk ve en zâlike minel ma'ruf. Sakın yaptığın iyiliğin hiçbir şeyini az görme. Hani Hasan diyor ya, tasaddaku velev bi şikki temre. Sadaka verin velev ki hurmanın yarısı olsun. Yani ey ehli iman, az veya çok bir hayır yaptığın zaman o hayırı küçük görme. İsterse bu elindeki kovadan su isteyen adamın kovasına su boşaltmak olsun.
Veya Müslüman kardeşini güler yüzle karşılamanı tavsiye ederim. Veya dönüp gittiğinde de sakın mümin, o mümin kardeşinin gıybetini etme. Dolayısıyla demek ki hayır bazen küçük büyük olur, bazen büyük küçük olur. Küçük nasıl büyük olur? Eğer ihlasla vermişsen küçük büyüktür. Eğer ihlassız verirsen büyük de küçüktür. Onun için hiçbir zaman bir mümin hayrı küçük görmemeli. Küçük büyüktür, büyük de büyüktür. Küçük büyüktür, büyük küçüktür. Bazen de büyük küçüktür, küçük büyüktür. Cenab-ı Hak ihlasımızı artırsın. Her amelimizi ihlasla bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem ve sellem. El Fatiha.